Annem gelmeden ben söyleyeyim. O emojili mesajları ben gönderdim sana.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Adım Farah. 14. bölümüyle sezon finali yapmıştı. Dizimiz herhangi bir fragmanı yayınlanmamasının ardından dizi sevenler acaba dizimiz Adım Farah dizisi final mi yaptı sorusu sorulmaya başladı. Merak etmeyin arkadaşlar, Adım Farah dizisi final falan yapmadı. Çekimleri hala devam ediyor. Fragmanda da 1-2 gün sonra geleceğini düşünüyorum. Çünkü bütün diziler başladı. Adım Farah dizisi biraz geç kaldı diyebiliriz ama fragmanı kesin bir şekilde bu hafta içinde geleceğini ben düşünüyorum. Fragman gelir gelmez de videosunda analizinde yapacağız arkadaşlar. Peki yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Adım Farah dizisinde Kerimşah'ın babası geliyor. Arkadaşlar, öldüğü bilinen Kerimşah'ın babası yeni sezonda Adım Farah dizisine dahil olacak. Bunun sebebi ise arkadaşlar Tahir oldu. Tahir İran'da yaptığı araştırmalar sonucu resmen Farah'ın açığa çıkardı diyebiliriz arkadaşlar. Kerimşah'ın babası İran'dan Türkiye'ye gelecek arkadaşlar. Farah ve oğlunun için Tahir'i önümüzdeki sezonda zor bir süreç bekliyor. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Adım Farah dizisine ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.